Tiroid bezi boğazın ön tarafında Adem elması olarak da bilinen tiroid kıkırdağının hemen altında bulunur. Soluk borusunun etrafındaki iki lobtan oluşur. Küçük boyutuna rağmen tiroid bezinin önemli bir işlevi vardır. Tiroid bezi büyüme ve enerji metabolizması için önemli hormonları üretir. Tiroid hormonlarının üretimi tiroid uyarıcı hormon yani TSH adı verilen başka bir hormon tarafından kontrol edilir. TSH beyinde hipotalamusun uyarması ile hipofiz bezinden salgılanır. Tiroid hormonu üretmek için beslenme dışında ayrıca iyoda da ihtiyaç duyar. Tiroid bezi tarafından üretilen temel iki hormon, T4 olarak bilinen tiroksin ve T3 olarak bilinen triiyodotironin. Adlarında yer alan 3 ve 4 numaralar her hormonda bulunan iyodin atomlarının sayısını ifade eder. T4 aktif değildir ve vücut tarafından aktif formu olan T3'e dönüştürülür. Tiroid hormonu kanla taşınarak etki edeceği dokulara ulaşır. Tiroid hormonu başta büyüme, gelişme ve enerji tüketimi olmak üzere vücudun bütün süreçlerinde önemli bir rol oynar. Tiroid hormonu bozukluğu bu süreçlerde aksamaya sebep olur. Tiroid hormonunun aşırı salgılanması bu vücut süreçlerinin vücuda zarar verici bir biçimde hızlanmasına yol açar.